Sahiplerin hukuksuz zam ısrarları zorbalıkla birleşince ortaya vicdanları yaralayan tablolar çıkabiliyor. Onlardan biri gelecek. İki engelli çocuğuyla hayat mücadelesi veren Gönül Çeper maruz kaldı bu duruma. 1000 lira olan kirasını 2500'e çıkarmayı bile teklif etti ama ev sahibini ikna etmeyi başaramadı ve zorbalık evin elektrik saatini sökmeye kadar uzandı.
Tamam ben bir şey, 3 gün hele elektriksiz kalsana ne yapacaksın amcası?
Elinden gelen sadece bu. Onu kış öncesi evden çıkartmaya çalışan ev sahibi ve babasının vicdanına biraz olsun dokunabilmeye çalışıyor. Zira tam 12 gündür elektriksiz iki engelli oğluyla soğukta hayatta kalmanın derdinde.
Ne engellisi?
Bak şimdi amca burada şey var tamam. Raporlar var. Sen engelli çocuklarına dalga geçesin abi. Bak her zaman aynısın. Bak böyle edersin, taklit yapıyorsun. Ayıp değil mi sana?
Oğlunuzla konuştunuz mu? Çıkartmayalım kalsın yani yazıktır.
Dedim değil yok.
Burası Esenyurt. Ev sahibi Engin Yılmaz iddiaya göre kontratta bir yıllık sözleşme yazdığı gerekçesiyle kiracısından çıkmasını istedi. Babasının iddiasına göre ise daireye torunu yerleşecek. Bu akan gözyaşları aslında bir ailenin dramı. Çünkü yaklaşık bir yıl önce taşındıkları evden şimdi çıkartılmak isteniyorlar. Üstelik çıkmak için başlarına gelmeyen de kalmadı. Doğalgazları kapatılmak istendi. Elektrik sayacı yaklaşık 15 gün önce söküldü. Şimdi evde elektrik yok. Aile taşınmak istiyor ancak taşınacak ne ev var ne de maddi imkanları. 15 gündür elektriksiz mi hanımefendi?
15'te bir haftadır ya.
Hakkını aramaz. Kaç kez söyledim, izah ettim. Kış ayına gireriz dedim. Beni çıkarmayın. Hani çıkarmasınlar diye ben 2 milyar ettim.
Ev sahibi 1000 lira olan kirayı 3500 lira yapmakta ısrarcı. Ancak iki engelli çocuk annesi kadın dul ve yetim aylığını ek temizliğe giderek geçinmeye çalışıyor.
15 gün bir insan elektriksiz kalsa ne yapar? Burada ne çamaşırımı yıkayabilirim, ne yemek yapabilirim.
Kış geliyor. Hani kiralar malum artmış durumda. Çıkması gerekiyor mu?
Yok böyle her gün rezillik olduğuna göre çıksa daha iyi olur. Ben olsam ben çıkarım.
İddiaya göre o sözlü tartışmalar ve tehditler boyutunu aştı ve 30 Eylül günü ev sahibi tarafından panodan bu elektrik sayacı söküldü. Yaklaşık 12 gündür de aile elektriksiz bir şekilde yaşamına devam etmeye çalışıyor. 12 gündür elektrik yok. Şimdi engelli çocuğu da var hanımefendinin. Çözüm bu mu olmalıydı sizce?
Ayıp değil mi sen amca? Yazık değil mi sana?
Maddi gücü taşımaya yetmeyen Gönül Çeper şimdi sokakta kalmaktan korkuyor.
2 ay kira ben vereceğim oğluma. Git kendi ev tut. 2 ayda sen çıkacaksın.
Dünya Sağlık